Her annenin bebeğin karnında nasıl büyüdüğünü görmek isteyeceğini biliyoruz. Bu nedenle bugün bu mucizevi süreci birlikte ele alacağız. Bebeğinizin küçük dünyası karnınızın güvenliğine bağlı. O halde bunun tadını çıkarın ve bilginin güç olduğunu unutmayın. Hamilelik haftalarının döllenmeden itibaren sayılmaya başladığını açıkça belirtmek önemlidir. Çünkü tüp bebek yapılmadığı sürece döllenmenin kesin anını bilmek neredeyse imkansızdır. Cinsel ilişkiden kaç gün sonra bebek rahme yerleşir sık sorulan bir sorudur. Yumurta ve spermin birleşmesiyle oluşan embriyonun rahme tutunması yaklaşık olarak döllenmeden on veya on iki gün sonradır. Her yirmi sekiz günde bir düzenli olarak adet gören bir kişide yumurtlama ise adet periyodunda görülen ilk kanamanın ardından geçen on dördüncü günde gerçekleşiyor. Ve tabii ki yumurtalıklardan salındıktan sonra falop tüplerine ulaşması ve spermle buluşması birkaç gün daha sürecektir. Sperm yumurtaya girdiğinde zigot adı verilen tek bir hücrede birleşir ve zigot bölünmeye başlar başlamaz embriyo olarak isimlendirilen bir hücre haline gelir ve embriyo rahme ulaşana kadar bölünmeye, falop tüpleri boyunca ilerlemeye devam eder. Birçok anne hamilelik belirtilerini ne zaman hissetmeye başlayacağını sormakta. Ancak henüz embriyo rahme yerleşmediği için bir kadının hamilelik belirtilerini tespit etmesi hemen mümkün değildir. Üçüncü haftanın ortasında embriyo rahme ulaşır, yerleşir ve hormon salgılamaya başlar. Esas olarak bu sadece hamilelik sırasında salınan bir hormondur ve adı koryonik gonadotropin hormonudur. Anne bu andan itibaren artık bulantı, yorgunluk, ruh hali değişikliği gibi hamileliğin tipik semptomlarını hissetmeye başlayabilir. Ancak unutmayalım ki her vaka benzersizdir ve bu durumu hissetmeyen kadınlar da vardır. Dördüncü haftada bebek haşhaş tohumu büyüklüğündedir. En belirgin belirti annenin artık adetinin olmamasıdır. Ultrasonda tespit edilmese de embriyonun artık bir kalbi vardır. Ancak uzuvları henüz oluşmamıştır. Plasenta çalışmaya başlayana kadar besleneceği bir kesesi vardır. O anda doktora giderseniz kalp atışını algılayamama endişesi yaşayabilirsiniz. Anne karnındaki beş haftalık bebek yaklaşık olarak iki milimetre boyutuna ulaşmıştır. Yani henüz bir pirinç kırığı kadardır. Yine de burun ve göz gibi organların temelleri bu haftada atılır. Beyin, kalp, omurilik hızlı bir şekilde gelişirken göbek kordonu ve plasenta oluşmaya başlar. Bu katmanlar beyin ve sinir sisteminin oluşturduğu en dış katman ektoderm, akciğerlerin, bağırsakların, boşaltım sistemi ve böbreklerin şekillendiği orta katman endoderm ve kalp ile dolaşım sisteminin oluştuğu iç katman olan mezodermdir. Tam bu noktada şunu da belirtelim. Folik asit nörolojik sistemin oluşumu için gereklidir. Bu nedenle annenin bu desteği almaya başlaması için ideal zamandır. Hamilelikten önceki üç aydan itibaren ve ilk üç aylık dönem boyunca folik asit almanız gerektiğini unutmayın. Bu konuyla ilgili doktorunuza danışabilirsiniz.
dokuzuncu haftada fetal dönem başlar. Fetal aşamada embriyonal dönemde oluşan organ sistemleri gelişir. Artık kolların ve bacakların ana hatlarını ayırt edebiliriz. Fetüs bebek olarak tanımlanmaya başlanan ilk haftada fetüsün gözleri birbirinden uzak, kafası büyük ve bacakları kısadır. Böylece zigot olarak başlayan ve embriyo olarak devam eden bebek oluşumu artık bu haftadan itibaren fetüs olarak adlandırılır. Kısacası döllenmeden itibaren zigot olarak anılmaya başlayan canlı, üçüncü haftanın ardından embriyo olarak anılır. Beyin, kalp, sinir sistemi gibi önemli yapıların bu dönemde oluşmaya başladığını belirtmiştik. dokuzuncu haftadan itibaren ise artık fetal aşamaya geçilmiştir ve canlı fetüs olarak isimlendirilir. on birinci haftaya gelindiğinde artık bebeğiniz bir incir büyüklüğündedir. on birinci veya on ikinci hafta civarında gözler, kulakların oluşumu, burun veya başın üst kısmı gibi yüz özelliklerini ayırt edebilmeye başlarız. on birinci haftada çene kemikleri, kol ve bacakların tamamını görebilirsiniz. on ikinci haftaya gelindiğinde fetüsün kollarının uzaması tamamlanır. İdrar oluşmaya başlar ve kan yapımı işlevi karaciğerden dalağa geçer. Ayrıca cinsiyet ayrımı yapılabilir düzeydedir. Bu dönemde kız ya da erkek fetüs nedir gibi sorular sorulabilir. Çünkü cinsel organlar, karaciğer, göz kapakları ve hatta tırnaklar ortaya çıkar. Artık gerçekten minyatür bir bebeğe benzemeye başlamıştır. Gebeliğin on beşinci haftasında bebek yaklaşık bir elma boyutundadır. Bu haftada boyu yaklaşık on iki santimetre olan bebeğin kilosu ise seksen beş gram kadardır. on beşinci hafta yani üç buçuk ay civarındaki bebekler yutkunmaya başlar. Kendi amniyon sıvısını yutmaya başlar ve onu yutup idrarını yapar. dördüncü aya gelindiğinde lanugo tüyleri adı verilen ve kaşlar ile üst dudaklarda daha belirgin olabilen ince tüylerle kaplıdır. Bu tüyler daha sonra kaybolacaktır. Ayrıca ellerini açıp kapama gibi ufak hareketler yapmaya başlayabilir. yirminci haftaya gelindiğinde artık bir Hindistan cevizi büyüklüğündedir ve hamileliğin ortalarına gelmiş olduk. yirminci haftadan itibaren fetüsün boyu on sekiz ila yirmi santimetre, ağırlığı ise üç yüz gram civarındadır. Beyin, kaslar ve organlar gelişmeye devam eder. Daha sonra değişiklikler fiziksel açıdan az olsa da çevreyi hissetme ve ona tepki verme yeteneğinde artış gözlemlenir. Anne artık ilk tekmeleri hissetmeye başlayacak ve eczanelerde bile satılan bir cihaz sayesinde bebeğin kalp atışlarını dinleyebilecektir. yirmi dördüncü haftada boyutu giderek büyür ve bu boyut bir mısırla karşılaştırılabilir. altıncı ayda bebek seslere tepki vermeye başlar ve bu nedenle birçok anne biraz müzik çalmaya veya doğrudan karnına konuşmaya başlar. Hatta yüksek bir sese maruz kaldığında ani hareketlerle tepki bile verebilirler ve çok yüksek seslerden korktuklarını da söyleyebiliriz. yirmi yedinci haftada karnabahar büyüklüğündedir. yedinci ayda zaten yaklaşık bir buçuk kilo ağırlığındadırlar ve seslere tepki vermenin yanı sıra ışık uyaranlarına da tepki vermeye başlıyorlar. Sabah, öğlen ve gece hareketlerini fark etmeniz bebeğinizin iyi olduğunu bilmeniz için yeterli olacaktır.
Yıllar önce bir bebeğin hareketleri için bir ölçek vardı. Bebek ne kadar çok hareket ederse o kadar sağlıklı olacağı düşünülüyordu. Günümüzde çok sık hareket etmenin bebek sağlığıyla ilişkilendirilmediğini artık biliyoruz. Önemli olan bebeğinizin gün içerisinde hareket ettiğini fark etmek ve hareketlerinin aniden şiddetli şekilde azalması halinde alarm sinyalinin verileceğini fark etmektir. Tam tersine bebek çok fazla hareket ediyorsa ve bebeğin neden olduğu şişlikler acıtıyorsa gene endişelenmeyin. Bu onun rahatsız olduğu anlamına gelmez. Zaten yedi buçuk ay olan otuz üçüncü haftaya gelindiğinde bebekler artık bir ananas büyüklüğündedir. Baş aşağı pozisyon alır, leğen kemiğine yerleşir ve aynı zamanda mesaneye baskı yapar. Bu yüzden annenin çok sık tuvalete gitme isteği olacaktır. Henüz nefes alamamasına rağmen diyaframı hareket etmeye başlar. Doğumda nefes almak için gerekli olan solunum hareketlerini taklit ederek güçlenir ve doğum anına hazırlanır. sekizinci aya gelindiğinde bebek neredeyse doğmaya hazırdır ve erken doğum durumunda sorunsuz doğum olasılığı çok yüksektir. Saçlar biraz daha kalınlaşmaya başlar ve ultrasonda az mı yoksa çok saçlı mı doğacağını görebilirsiniz. otuz dokuzuncu haftaya gelindiğinde zaten bir karpuzun büyüklüğüne ulaştığı için daha fazla ayırt edilebilen tam kalıcı bir bebek görünümündedir. Bebeğin anne karnında uyuduğu dönemler vardır ve kesin olarak bilinmese de rüya görebildiği düşünülmektedir. kırkıncı haftada bebek yaklaşık üç kilodur. Bazıları daha fazla, bazıları daha az olabilir ve ortalama yaklaşık elli santimetre uzunluğundadırlar. Umarım keyifle izlediğiniz ve bilgilendiğiniz bir video olmuştur. Hamilelik, kadın ve bebek sağlığı ile ilgili paylaştığımız videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.